Herkese günaydınlar. on Ocak Çarşamba gününe hoş geldiniz. Çok güzel bir gün diliyorum. Evet, bakalım bugün nasıl bir gün olacak? Bugün Ay Oğlak Burcu'na geçti. Evet, Oğlak Burcu'nda biraz daha sistematik, biraz daha işlerimizi yoluna koymak isteyen organizasyon yanımızın ön plana çıktığı bir günün de habercisi. Burada işlerimize güvenilir olmak, işlerimizi disiplinize bir şekilde ele almak, açık bir zihin, çalışkanlıklarımız ön plana gelecek. Diğer yönüyle de tabii ki inatçı olabiliriz, birazcık sabit fikirli gibi görüşler olabilir, biraz karamsarlık ve melankoli gibi duygularımız da olabilir. Bugün kimilerimizin hayatında iki yönlü olduğu için diğer yönlerinde çalışıyor olabilir. Evet, bedenimize baktığımızda ayın Oğlak'taki görünümü deri, cilt, kemikler, iskelet sistemimizi oluşturduğu için aslında bugün tırnak bakımları için ayın Oğlak'ta olduğu günleri çok gönül rahatlığıyla kullanabilir, güzel etkilerini alabilirsiniz. Bu bölgelere özellikle dikkat etmek, işte bakımını yapmak, bu gibi işler için çok çok güzel bir gündeyiz ayın Oğlak'taki görünümü. Evet, bugün gün genelinde Ay Merkür'le yapmış olduğu kavuşumu devam ediyor olacak. Buradaki iletişimlerimize tabii ki güzel bir etkisi olacak. Ayın da Oğlak'a geçmesiyle bugün artık ele aldığımız konularda, organizasyon olmak istediğimiz konularda zihnimiz berrak bir şekilde, net bir şekilde plan programlarımızı yaparken iyi bir şekilde ilerleyeceğimizi anlatan da bir gün. Evet, Güneş Neptün'le güzel bir üçgeni var arkada. Motivasyonumuz iyi bir şekilde çalışıyor olacak. Bize katkı sağlayacak ne varsa o Neptün'ün güzel ilham veren yönlerini de kullanıcı olacağız. Ee, işte hayal gücümüz olsun, vizyonumuzu zenginleştirecek işte müzik olsun, tüm sanatsal konulardan destek alarak yapacağımız her konuya güzel bir şekilde sirayet ediyor olacak. Kalıcı uzun soluklu ilişkiler için, ilişkilerimizi de değerlendirmek için, yine görüşmeler için de güzel etkiler altında olacağız bugün. Güneşin Uranüs'le yapmış olduğu bir üçgen var arka planda ve bugün etkilerini aktifleştiriyor ve başlıyor olacak. Hayatımıza aniden sürprizli olaylar, sürprizli ilişkiler, güzel haberler getirecek ve özellikle para ve finans konularında tabii ki dikkatli olmalıyız. Burada ani fevri davranışlarımız ve dengede kalmak önemli. Burada bir takım kalıcı etkiler de tabii ki gelmeye başlayacak. Çünkü ertesi gün tabii ki yeni ay başlıyor. Burada yine ayın bulunmuş olduğu konumlar, sabit yıldızlarla yapmış olduğu, Acumens'le yapmış olduğu konumdan dolayı ve ayın Mars'la beraber hareket edişi kazalara da sebep olacak. Akşam ilerleyen saatlerde özellikle yaralanma, sağlık durumları ile ilgili gün genelinde kazalara dikkat etmemiz gerektiğini de altını çiziyor. Özellikle öğle saatleri. Mars'ın enerjimizi arttıran, beden gücümüzü oldukça güçlü kalan görünümleri mevcut. Burada tabii ki yine diğer yönüyle ani oluşabilecek fevri davranışlar, tepkisel davranışlara karşı dikkatli olmalıyız. Bugün düşündüğümüzden daha fazla e, zararlar verebilir. O yüzden bu kişilerden de uzak kalmakta fayda var. Akşam saatlerine baktığımda çok uyumlu. Ayın Jüpiter'le güzel açısı var. Bunu kullanabilirsiniz. Farkındalıklar, meditasyon, dua, Jüpiter'in tüm etkileri çalışıyor olacak. Akşam saatlerinde üretken çalışmalar, dinlenmek, duygusal yönden de içsel zenginlikler verecek e, görünümler mevcut. İlişkiler, aile ilişkilerine merhametli, uyumlu görünümlerde olacak. Bu saatleri gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bugünün şanslı burçlarına şöyle baktığımızda Boğa, Başak, Akrep ve Balık bugünün desteklenen burçları. Umarım güzel bir çarşamba geçirirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkürler, sevgi ve selamlarımla.